Ahmet Muhyib Dranas Hatıra Dün bir gölge gibi geçti yanımdan Oydu Bir bakışta tanıdım onu Rüyalarıma tayf halinde konan Peşime bir korku gibi düşen o Bazı yapraktı Bazı bir rüzgar Dolar da aydınlık olup odama Bahçemde süzülür giderdi bahar Sabahın fecri vururken cama Ayakları kumda bırakmadan iz Yanıma geldi hep gecelerdi Sanki bir layıktan kalkar Ve sessiz uzak bir maziye dönüp giderdi Bir avuç ışıktı incecik yüzü Gözleri geceler gibi derindi. İçine başımın her an düştüğü, avuçları sudan daha serindi. Geçerken dün yoldan, ruhumu saran bir gölge halinde ve ağır ağır tanıdım o yağdı hoş zamanlardan. Seven ve yaşayan bir hatıradır.